Herkese merhaba arkadaşlar. İlk öncelikle bir arkadaşımız demiş ki DLS 25 videosu çeker misin diye. DLS 25 videosu çeker misin demiş. Ben de çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Videonun ortasında Ferdi'nin gelmesi yok mu? Çok güzel olur. Kaldı bu şekilde. Napoli maçı, efsanevi kümedeyiz. Bakalım nasıl olacak? Bakalım arkadaşımız videoyu beğenecek mi? İnşallah beğenir arkadaşlar. Evet. Maç başladı. Napoli Ankaragücü maçı. Oliveira. Bu arada ben bir gün bu ligde 6. mı ne bitirmişim abi, bu lig bayağı bir zor. Yani bu ligde senin şampiyon olman için bir 2-3 oyuncunun ikon olması lazım veya bir mucize olması lazım. Hemen pasımızı verdik. Arkadaşlar çok uzun çekemeyeceğim. Böyle 15-16 dakika çekebileceğim. 20 dakika olduğu zaman video çekemiyorum. Yani yayınlayamıyorum. İnşallah arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenirsiniz. Bu videoyu DLS 25 videosu ilk bir hani kanalımın ilk DLS videosu. Ondan dolayı videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Haaland, Erling Haaland, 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 gol. Ondan PES'te arkadaşlık maçı oynayacağım. Yani online maç oynayacağım. Fenerbahçe Beşiktaş maçı. Ben Fenerbahçe olacağım. Oynayacağım kişi de Beşiktaş seçecek. Haaland neler oluyor böyle? Neler oluyor böyle? Erling Haaland. Kendisinin ikinci golü, takımının da ikinci golünü kaydediyor Erling Haaland. Kvaratskhelia gol ama offside.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. İkinci yarı başlıyor. Hadi bakalım. 3 puan almamız çok güzel katkı sağlayacak. Uzun uzun oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Ama işte böyle bazen hatalar olabiliyor. Yani neyse aman zamanla oynasınlar. Onlar kendileri zamanla oynasın. Abicim kaleye dönsünler. Valla ben Napoli olacaktım. Atak yapmaya çalışıyordum. Bunlar gidip zamanla oynuyor. Al eşek eşek gitti. Bana çarmeyi taktı. Bunlar zamanla oynuyor oğlum. Bunlar nasıl şey? Takımı yeniliyor, zamanla oynuyor. Benim takımım yenilecek. Zaman oynamam ben. Tamam, makine sen bot da. Bu arada güzel bir atak. Erling Haaland. Haaland çalımını attı Haaland. Olmuyor. Bir de videonun içerisinde Ferdi ve Kerem Aktürkoğlu'nun çıkması yok mu? Yok mu oğlum videonun içerisinde o futbol çıkması veya bir Kenan Yıldız'ın çıkması yok mu? Yani Messi'nin çıkması. Oho! Ne iyi olur o zaman he. Neymar. Çok güzel. Olur ama böyle şeyde çıktı da ya. Neydi adı şimdi onun? Böyle kim diyeyim mesela? Kvaratskhelia alıyor mesela gelse. Jack Grealish var. Ama da şey Dzeko geliyorsa var ya, Dzeko bir düşün, Dzeko geliyor. Tadic. Çok iyi olur. Mbappe. Mbappe. Mbappe ilerliyor. Mbappe pasını verdi. Bu arada ikinci yarı şutumuz yok kaleye. Bari içerisi bir şut çekelim. Ali Haaland, Ali Haaland, Ali Haaland. Haaland. Normalde kalenin dibinden çekecektim de ikinci yarı şutumuz olsun diye şey yaptım. Neyse abi, buradan 3 puan almamız iyi olacak. Gol yemeyelim. Bari buradan mağlup çıkalım. Hakem bitir şu maçı. Hakem artık bitir. Hakem, hakem, hakem. Hakem senin saatin bozuldu. Hakem bitir. Hakem bitir. Hakem bitti. Bitti. Tamam bitti. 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 2-0 yeniyoruz. Güzel.
Orada video çekiyorum ses.
Oyun içerisinde Rodri. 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 Neyse arkadaşlar, video kısa oldu. Görüşürüz. Bay bay.